Bir erik ağacı ama sadece erik vermiyor. Kirazdan bademe, kayısıdan şeftaliye tam 7 farklı meyve var dallarında. Nasıl mı? İzleyelim.
Erik ağacı gövdesi. Dallarında iki çeşit kirazımız var. Birisi sarı kiraz, diğeri kırmızı kiraz. Şurada yine badem dalı var.
Saymakla bitiremedi. Bir değil beş değil. Tek bir ağacın gövdesinden tam 7 çeşit meyvenin dalları uzandı.
Şurası anadan ayrı yine bir can eriği cinsi. Şurası yine kayısı, şurası şeftali.
60 yaşındaki Hacı İbrahim Okumuş Kayseri'de yaşıyor. 10 yıl önce bahçesine bir erik ağacı dikti.
Bu ağacı 10 yıl önce diktim. Belli bir seneler aralığıyla aşılar yaptım. Üzerinde 7 çeşit meyvesi var.
Peki nasıl oluyor da tek bir gövdede bu kadar farklı meyve yetişebiliyor?
Tek çekirdekli ağaçlar birbirine uyum sağlar. Aşıladığın zaman ayrı ayrı meyve verir.
Meyve zengini ağacı görenler şaşırıyor.
Şurası kayısı, şu dal. Şurada bir ufak aşımız var, yine üzerinde de bak meyvesi var. Bu da Anjula eriğinin sivri olanı.